8. söz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İnnet teena inna'llahi'l islam. Şu dünya ve dünya içindeki ruhu insani ve insanda dinin mahiyet ve kıymetlerini ve eğer dini hak olmazsa dünya bir zindan olması ve dinsiz insan en bedbaht mahluk olduğunu ve şu alemin tılsımını açan, ruhu beşeri zulmattan kurtaran, ya Allah ve la ilahe illallah olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Eski zamanda iki kardeş uzun bir seyahate beraber gidiyorlar. Git gide ta yol ikileşti. O iki yol başında ciddi bir adamı gördüler, ondan sordular. Hangi yol iyidir? O dahi onlara dedi ki, sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet mecburiyeti vardır. Fakat o külfet içinde bir emniyet ve saadet vardır. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekavet vardır. Şimdi intihaptaki ihtiyar sizdedir. Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yola tavakkal tu'ilallah deyip gitti ve nizam ve intizama tebaiyeti kabul etti.'' ahlaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestlik için sol yolu tercih etti. Zahiren hafif, manen ağır vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. İşte bu adam dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sahraya girdi, birden müthiş bir sada işitti. Baktı ki dehşetli bir arslan meşelikten çıkıp ona hücum ediyor, o da kaçtı. Ta altmış arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi, korkusundan kendini içine attı, yarısına kadar düşüp elleri bir ağaca rast geldi, yapıştı. Kuyunun duvarında göğermiş olan o ağacın iki kökü var. İki fare, biri beyaz, biri siyah. O iki köke musallat olup kesiyorlar. Yukarıya baktı gördü ki arslan nöbetçi gibi kuyunun başında bekliyor. Aşağıya baktı gördü ki dehşetli bir ejderha içindedir. Başını kaldırmış, 30 arşın yukarıdaki ayağına takarrup etmiş. Ağzı, kuyu ağzı gibi geniştir. Kuyunun duvarına baktı, gördü ki ısırıcı, muzır, haşerat etrafını sarmışlar. Ağacın başına baktı, gördü ki bir incir ağacıdır. Fakat harika olarak muhtelif, çok ağaçların meyveleri, cevizden nara kadar başında yemişleri var. İşte şu adam su ifehminden, akılsızlığından anlamıyor ki bu adi bir iş değildir. Bu işler tesadüfi olamaz. Bu acip işler içinde garip esrar var ve pek büyük bir işleyici var olduğunu intikal etmedi.'' Şimdi bunun kalbi ve ruh ve aklı şu elin vaziyetten gizli feryadu figan ettikleri halde nefsi emmaresi güya bir şey yokmuş gibi tecahül edip ruh ve kalbin ağlamasından kulağını kapayıp kendi kendini aldatarak bir bahçede bulunuyor gibi o ağacın meyvelerini yemeye başladı. Halbuki o meyvelerin bir kısmı zehirli ve muzur idi. Bir hadisi kutsi de Cenab-ı Hak buyurmuş, inde zanni abdi bi yani kulun beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. İşte bu bedbaht adam suizan ile ve akılsızlığı ile gördüğünü adi ve aynı hakikat telakki etti ve öyle de muamele gördü ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun ne de yaşıyor. Böylece azap çekiyor. Bizi de şu meş'umu bu azapta biz de şu meşumu bu azapta bırakıp döneceğiz. Ta öteki kardeşin halini anlayacağız. İşte şu mübarek akıllı zat gidiyor. Fakat Biraderi gibi sıkıntı çekmiyor çünkü güzel ahlaklı olduğundan güzel şeyleri düşünür, güzel hülyalar eder, kendi kendine ünsiyet eder. Hem biraderi gibi zahmet ve meşakkat çekmiyor çünkü nizamı bilir, tebaiyet eder, teshilat görür, asayiş ve emniyet içinde serbest gidiyor. İşte bir bahçeye rast geldi. İçinde hem güzel çiçek ve meyveler var, hem bakılmadığı için murdar şeyler de bulunuyor. Kardeşi dahi böyle birisine girmişti. Fakat murdar şeylere dikkat edip meşgul olmuş, midesini bulandırmış, hiç istirahat etmeden çıkıp gitmişti. Bu zat ise her şeyin iyisine bak kaydesiyle amel edip murdar şeylere hiç bakmadı, iyi şeylerden iyi istifade etti, güzelce istirahat ederek çıkıp gidiyor, sonra git gide bu dahi evvelki biraderi gibi bir sahraya azimeye girdi, birden hücum eden bir arslanın sesini işitti, korktu. Fakat biraderi kadar korkmadı. Çünkü hüsnü zanniyle ve güzel fikriyle şu sahranın bir hakimi var ve bu arslan o hakimin tahtı emrinde bir hizmetkar olması ihtimali var diye düşünüp teselli buldu. Fakat yine kaçtı. Ta altmış arşın derinliğinde bir susuz kuyuya rast geldi. Kendini içine attı. Bir deri gibi ortasında bir ağaca eli yapıştı, havada muallak kaldı, baktı iki hayvan, o ağacın iki kökünü kesiyorlar, yukarıya baktı arslan aşağıya baktı, bir ejderha gördü, aynı kardeşi gibi bir acip vaziyet gördü, bu dahi tedehüş etti fakat kardeşinin dehşetinden bin derece hafif çünkü güzel ahlakı ona güzel fikir vermiş ve güzel fikir ise ona her şeyin güzel cihetini gösteriyor, İşte bu sebepten şöyle düşündü ki bu acip işler birbiriyle alakadardır hem bir emir ile hareket ederler gibi görünüyor öyle ise bu işlerde bir tılsım var. Evet bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler öyle ise ben yalnız değilim. O gizli hakim bana bakıyor beni tecrübe ediyor. Bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor. Şu tatlı korku ve güzel fikirden bir merak neşet eder ki acaba beni tecrübe edip kendini bana tanıttırmak isteyen ve bu acip yol ile bir maksada sevk eden kimdir? Sonra tanımlamak tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neş'et ettiği ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neş'et ettiği ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir vazi güzel vaziyet almak iradesi neş'et ettiği sonra ağacın başına baktı gördü ki incir ağacıdır. Fakat başında binlerle ağacın meyveleri vardır. O vakit bütün bütün korkusu gitti. Çünkü kat'i anladı ki bu incir ağacı bir listedir, bir fihristedir, bir sergidir. O mahfi hakim Ba ve bostanındaki meyvelerin numunelerini bir tılsım ve bir mucize ile o ağaca takmış ve kendi misafirlerine ihsar etmeyi, ettiği etimeye birer işaret suretinde o ağacı tezyin etmiş olmalı. Yoksa bir tek ağaç binler ağaçların meyvelerini vermez. Sonra niyaza başladı. Ta tılsımın anahtarı ona ilham oldu. Bağırdı ki: "Ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum." Ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o kapıya inkılap etti ve arslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o arslan kendisine musahhar bir at şekline girdi. İşte ey tembel nefsim ve ey hayali arkadaşım geliniz bu iki kardeşin vaziyetlerini müvazene edelim. Ta iyilik nasıl iyilik getirir, fenalık nasıl fenalık getirir görelim bilelim.'' Bakınız sol yolun bedbah yolcusu her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır titriyor ve şu bahtiyar ise meyvedar ve revnaktar bir bahçeye davet edilir. Hem o bedbaht elin bir dehşette ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor ve şu bahtiyar ise leziz bir ibret, tatlı bir havf, mahbub bir marifet içinde garip şeyleri seyir ve temaşa ediyor. Hem o bedbaht vahşet ve meyusiyet ve kimsesizlik içinde azap çekiyor ve şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezzüz ediyor. Hem o bedbaht kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahpus hükmünde görüyor ve şu bahtiyar ise bir aziz misafirdir ki misafiri olduğu mihmandari kerimin acip, hizmetkarları ile ünsiyet edip eğleniyor, hem o bedbaht zahiren leziz, manen zehirli, yemişleri yemekle azabını tacil ediyor, zira o meyveler numunelerdir, tatmaya izin var, ta asıllarına talip olup, müşteri olsun, yoksa hayvan gibi yutmaya izin yoktur ve şu bahtiyar ise tadar, işi anlar, yemesini tehir eder ve intizar ile telezüz eder, hem o bedbaht kendi kendine, zulm gündüz gibi güzel bir hakikatı ve parlak bir vaziyeti basiretsizliği ile kendisine muzlim ve zulümatlı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş, ne şefkate müstehaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. Mesela bir adam güzel bir bahçede ahbaplarının ortasında yaz mevsiminde hoş bir ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip kendini pis müskirlerle sarhoş edip kendisini kış ortasında canavarlar içinde ağaç çıplak tahayyül edip bağırmaya ve ağlamaya başlasa nasıl şefkate layık değil. Kendi kendine zulmediyor. Dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. işte bu betbah dahi öyledir. Ve şu bahtiyar ise hakikati görür. Hakikat ise güzeldir. Hakikatin hüsnünü derk etmekle hakikat sahibinin kemaline hürmet eder. Rahmetine müstahak olur. işte fenalığı kendinden, iyiliği Allah'tan bil olan Hükmü Kur'an'ın sırrı zahir oluyor. Daha bunlar gibi sair farkları müvazene etsen anlayacaksın ki evvelkisinin nefsi emmaresi ona bir manevi cehennem ihsar etmiş ve ötekisinin hüsnü niyeti ve hüsnü zanlı ve hüsnü fasleti ve hüsnü fikri onu büyük bir ihsan ve saadete ve parlak bir fazilete feyze mazhar etmiş. Ey nefsim ve ey nefsimle beraber şu hikaye dinleyen adam eğer bedbaht kardeş olmak istemezsen ve bahtiyar kardeş olmak istersen Kur'an'ı dinle ve hükmüne muti ol ve ona yapış ve ahkamıyla amel et. Şu hikaye temsiliyede olan hakikatları eğer fehmettin ise hakikati dini ve dünyayı ve insanı ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimlerini ben söyleyeceğim, incelerini sen kendin istihrac et. İşte bak o iki kardeş ise biri ruhu mümin ve kalbi salihtir, diğeri ruhu kafir ve kalbi fasıktır ve o iki tarikten sağ ise tariki Kur'an ve imandır, sol ise tariki isyan ve küfrandır ve o yoldaki bahçe ise cemiyeti beşeriye ve medeniyeti insaniye içinde Muvakkat hayatı içtimaiyedir ki hayır ve şer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki huzma, safa, dama, keder kaydesiyle amel eder, selameti kalp ile gider ve o sahra ise şu arz ve dünyadır ve o arslan ise ölüm ve eceldir ve o kuyu ise bedeni insan ve zamanı hayattır ve o altmış arşın derinlik ise ömrü vasati ve ömrü galibi olan altmış seneye işarettir ve o ağaç ise müddeti ömür ve maddeyi hayattır ve o siyah ve beyaz iki hayvan ise gece ve gündüzdür ve o ejderha ise Ağzı kabir olan tariki berzahiye ve ravakı uhreviyedir. Fakat o ağız mümin için zindandan bir bahçeye açılan bir kapıdır ve o haşerat-ı muzurra ise musibat-ı dünyeviyedir. Fakat mümin için gaflet uykusuna dalmamak için tatlı ikazat-ı ilahiye ve iltifatat rahmani hükmündedir ve o ağaçtaki yemişler ise dünyevi nimetlerdir ki Cenab-ı Kerim mutlak onları ahiret nimetlerine bir liste hem ihtar edici hem müşabihleri hem cennet meyvelerine müşterileri davet eden numuneler suretinde yapmış ve o ağacın birliğiyle beraber muhtelif başka başka meyveler vermesi ise kudreti samedaniyenin sikkesine ve rububiyet ilahiyenin hatemine ve saltanat-ı uluhiyetin turrasına işarettir. Çünkü bir tek şeyden her şeyi yapmak yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak hem bir sudan bütün hayvanatı halk etmek hem basit bir yemekten bütün cihazatı hayvaniye icat etmek bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak yani zihayatın yediği di gayet muhteliful cins taamlardan o hayata bir lahm mahsus yapmak, bir cildi basit dokumak gibi sanatlar, zatı ı ahadi, samet olan sultanı ezel ve ebedin sikkeyi hassasıdır, hatemi mahsusudur, taklit edilmez bir turrasıdır. Evet bir şeyi her şey ve her şeyi bir tek şey yapmak, her şeyin halıkına has ve kadiri külli şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir ve o tılsım ise sırrı iman ile açılan sırrı hikmeti كثير، و هو مفتاح يا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ve o ejderha ağzı bahçe kapısına inkılap etmesi ise işarettir ki kabir ehli dalalet ve tuğyan için vahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı ve bir ejderha batnı gibi dar bir mezara açılan bir kapı olduğu halde ehli Kur'an ve iman için zindanı dünyadan, bostanı bekaya ve meydan imtihandan, ravzayı cinana ve zahmeti hayattan, rahmeti rahmana açılan bir kapıdır ve o vahşi arslanın da dahi menus bir hizmetkara dönmesi ve musakhar bir at olması ise işarettir ki mevt ehli dalalet için bütün mahbubatından elin bir firakı ebedidir. Hem kendi cenneti ikazibeyi dünyeviyesinden ihraç ve vahşet ve yalnızlık içinde zindan-ı mezara idhal ve hapis olduğu halde ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir hem hakiki vatanlarına ve ebedi makam-ı saadetlerine gitmeye Saadetlerine girmeye vasıtadır. Hem zindanı dünyadan, bostanı cinana bir davettir. Hem Rahman-ı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil aksı ücret etmeye bir nöbettir. Hem vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydostur. Elhasıl her kim hayat-ı faniyeyi esas maksat yapsa zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir ve her kim hayatı bakiye ciddi mütevecih ise saadet idareye mazhardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Allahümme c'alna min ehli saadeti ve selameti vel Kur'ani vel imani آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعدد جميع الحروفات المتشكلة في جميع الكلمات المتمثلة بإذن الرحمن في مرايا تموجات الهواء عند قراءة كل كلمة من القرآن من كل قارئ من أول النزول إلى آخر الزمان وارحمنا ووالدينا وارحم المؤمنين والمؤمنات بعددها برحمتك يا أرحم الراحمين آمين والحمد لله رب العالمين